Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gazlar videomuzun son videosu yani 5. videosuyla birlikte olacağız. Bugün arkadaşlar sizlere gerçek gazlar, ideal gazlar ve soğutucu akışkanlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Videomuzu seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup eğer destek verirseniz şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Arkadaşlar gelelim gerçek gazlara. Şu ana kadar bizim size anlattığımız gazların hepsini arkadaşlar biz ideal gaz diyorduk. Yani tanecikler arası etkileşimini sıfır kabul ediyorduk. Şimdi ise arkadaşlar size ideal gaz değil gerçek gazdan bahsedeceğiz. Bakın arkadaşlar notlarımıza koyduk. Hayatta ideal gaz diye bir şey yoktur arkadaşlar. Tüm gazlara ne diyorsunuz arkadaşlar? Gerçek gazlardır dersiniz ve ideale yakın gazdan bahsedilebilir. Bakın ideal gazın tanımı arkadaşlar. Moleküller arasında itme ve çekme kuvveti bulunmayan, bulundukları kabın hacminin yanında kendi öz hacimleri ihmal edilen gazlara ideal gazlar diyoruz. Gerçek gaza baktığımızda ise arkadaşlar molekül arasında itme ve çekme kuvveti bulunan, molekül hacimleri ihmal edilmeyen, sıfırdan farklı olan gazlara da gerçek gazlar diyoruz. Arkadaşlar burayı şöyle ifade edebiliriz. Bakın biz zayıf etkileşimlerimizin en güçlüsünü arkadaşlar diyorduk ki hidrojen bağı. Aslında bundan önce iyon dipol var fakat iyon dipolü burada kullanmıyoruz. Hidrojen bağından sonra arkadaşlar ne gelir? Dipol, dipol etkileşimi gelir diyorsunuz. Daha sonra ise London etkileşimi gelir. Bunların arasında arkadaşlar hidrojen bağına 100 kuvvetinde dersek dipol dipole 10, London kuvvetine de 1 kuvvetinde deriz. Daha sonra ise arkadaşlar London kuvvetinden sonra buraya da arkadaşlar kimi koyabilirsiniz? İdeal gazı yazabilirsiniz. Biraz önce yukarıda da ifade ettiğimiz gibi bir önceki slaytımızda ideal gazlarımızın arkadaşlar nedir? Etkileşimleri sıfırdır. O yüzden bizim etkileşimimiz arkadaşlar yani moleküllerimiz arasındaki bağlar zayıfladıkça ideal gaza yaklaşılır. Bakın bu şekilde sıfıra doğru yaklaştığımız zaman şöyle deriz. İdeale yaklaşılır şeklinde ne yaparsınız? İfade edersiniz arkadaşlar. O yüzden moleküller arası etkileşimimiz ne kadar zayıfsa yani sıfıra ne kadar çok yakınsa o kadar ideale yakınsınız demektir arkadaşlar. Bakın aşağıda örneklerimiz var. CH4 dediğimiz şey arkadaşlar ne içeriyor? London kuvveti içeriyor. Suya geldiğimizde ise arkadaşlar ne içeriyor? Hidrojen bağı içeriyor. Bunları derslerden hatırlayacaksınız. Aynı şekilde arkadaşlar helyuma geldiğimizde helyum apolar bir maddedir. O yüzden London kuvveti içerirken arkadaşlar NH3 dediğimiz maddede ne var? Hidrojen bağı var. Derslerden hatırlayacaksınız. Hidrojen bağı hidrojen olacak. Fondan birisi etkileşmiş olacak. Apolarlar da arkadaşlar London kuvveti içeriyordu biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, HCl büyüktür HF derken burada da şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz etkileşimlerimize baktığımızda bu ikisinde de şöyle bir durumumuz var. Hidrojen florür dediğimiz şeyde ne var arkadaşlar? Hidrojen bağı var. Hidrojen klorür dediğimiz madde ise polar bir maddedir. Bunda da ne vardır? Dipol dipol. Bakın kim ideale daha yakın diye sorduğumda arkadaşlar hidrojen klorürün idealliği daha büyüktür diyorsunuz. Burada ise arkadaşlar örneklerimizi çoğaltmışız. Burada tabii bakın yine H2 nedir arkadaşlar? Apolar bir maddedir. Yani London kuvveti vardır. CH4 dediğimiz madde bu da apolardır arkadaşlar. Bunda da yine ne vardır? London etkileşimi vardır. Eğer arkadaşlar burada şöyle bir şeyimiz var. İkisi de London içeriyorsa arkadaşlar, ikisi de London içerdiğini MA'ya bakarsınız. MA arkadaşlar azaldıkça tanecikler arası etkileşim azalır arkadaşlar. Tanecikler arası etkileşimin azalması ise arkadaşlar idealliğin artması manasına gelir. Bakın H2'nin MA'sı 2, CH4'ün MA'sı 16. O yüzden arkadaşlar molekül ağırlığı küçük olanın tanecikler arası etkileşimi daha zayıftır. Bundan dolayı da arkadaşlar idealliği daha büyüktür. Bakın buraya geldiğimizde ise benzer şey HBr ve HCl'de var arkadaşlar. Burada da benzer bir durum var. Şimdi zayıf etkileşimlerimize hidrojen bağı diyoruz. Sonra dipol, dipol diyoruz arkadaşlar. En sonda London diyoruz. Şimdi bu iki etkileşimi kıyaslarken ikisinde hidrojen bağı yok. Dipol dipol var ama arkadaşlar ikisinde de ortak olduğu için dipol dipole göre kıyaslayamam. En son meseleniz London'a gelir. Biraz önce ifade ettiğim gibi MA'sı küçük olanın arkadaşlar London etkileşimi nedir? Daha zayıftır diyorsunuz. Bundan dolayı da tanecikler arası çekim kuvveti azalır ve buradaki arkadaşlar idealliğimiz artar. Yani arkadaşlar ikisi de polar olan bir molekülde de yine molekül ağırlığı küçük olan arkadaşlar tanecikler arası çekim kuvveti de küçüktür. Bu yüzden idealliği daha büyüktür diyorsunuz. Devam edelim arkadaşlar. Burada ise ideallikte sapmaktan bahsedeceğiz. P çarpı V bölü R çarpı T'nin arkadaşlar biz bu orana 1 diyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde bu oranın basınca karşı grafiğinin 1 olduğu yere ideal gaz denir. Biraz önce ifade ettiğim gibi arkadaşlar bir yerde dedik MA arttıkça ideallikten Sapma ne yapar arkadaşlar? Sapma da artar. Şimdi bakın buraya baktığımızda en büyük MA karbondioksiti 44'te. CH4'ünki 16, H2'ninki 2 arkadaşlar. En büyük sapmanın burada karbondioksit'te olduğunu görüyorsunuz. Bir diğer grafiğimizde de şöyle bir durum var arkadaşlar. P çarpı V bölü R çarpı T'de şöyle yapabilirsiniz. Yüksek basınç, düşük sıcaklık. Matematiksel olarak da düşündüğümüzde arkadaşlar payın büyüyüp paydanın küçülmesi kesin değerini arttırır. Yani bizim tam burada ideal olan eğrimizdeki maddeler ideallikten ne yapar? Sapar arkadaşlar. Sıcaklığınız ne kadar küçükse arkadaşlar ideallikten sapmanız nedir? O kadar fazladır diyorsunuz. Bakın en büyük sapma 200 Kelvin'de, sonra 500, sonra 1000 şeklinde gidiyor. O yüzden yüksek basınç düşük sıcaklık dediğimizde şöyle deriz. İdeallikten ne yapar arkadaşlar? Uzaklaşılır. Tam tersini yaparsanız da arkadaşlar P çarpı V bölü R çarpı T'de düşük basınç yüksek sıcaklık dediğimizde de bu defa ne yapar? Yaklaşılır diyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar burası ile ilgili bilmeniz gereken şey şu. İdeal gazın basıncı her zaman için gerçek gazdan daha fazladır. Çünkü neden arkadaşlar? İdeal gazın tanecikler arası etkileşimi sıfır kabul edildiğinden dolayı bunun arkadaşlar parçalanması daha kolaydır. Daha doğrusu basıncının daha yüksek olduğunu söylersiniz. Bir de arkadaşlar tam şöyle bir durumumuz var. Gerçek gazın hacmi her zaman için ideal gazdan nedir diyorsunuz? Daha büyüktür diyorsunuz arkadaşlar. Bakın buraya sonuç olarak da şöyle bir şey yazdık. Gerçek gazların basınç değeri ideal gaz denklemine hesaplanan basınç değerinden nedir arkadaşlar? Daha küçüktür diyorsunuz. Bir diğeri ise arkadaşlar gerçek gazların hacim değeri ideal gaz denkleminden hesaplanandan nedir diyorsunuz? Daha büyüktür şeklinde bunu ifade edebiliriz. Gelelim arkadaşlar örnek 61'e. Gerçek bir gazın ideale yakın davranış göstermesi için hangileri olmalıdır arkadaşlar? Biraz önce de ifade ettik arkadaşlar. P çarpı V bölü R çarpı T'de mümkün olduğu kadar düşük basınç, yüksek sıcaklığı ideale yaklaşılır. Bir de ne dedik? Molekül ağırlığımızın mümkün olduğu kadar küçük olmasını istiyoruz. Bakın arkadaşlar yüksek basınç, yüksek sıcaklık, düşük basınç doğru. Tanecikler arası çekim kuvvetinin büyük değil arkadaşlar. Burada küçük olması gerekiyor. Molekül ağırlığı küçüldükçe dedik bağlarımız zayıflar. Tanecikler arası etkileşimimiz zayıfladığı için sıfıra yani ideale yaklaşırız dedik.
62. sorumuza gelelim. Yukarıdaki tabloda helyum gazının farklı sıcaklık ve basınç değerleri verilmiştir. Helyum gazının bu koşullarda ideallikleri arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi biraz önce bir önceki soruda ifade ettiğimiz gibi P çarpı V bölü R çarpı T'de mümkün olduğu kadar düşük basınç, yüksek sıcaklık ve molekül ağırlığımızın küçük olmasını istiyoruz dedik arkadaşlar. Bakın düşük basınç, yüksek sıcaklık en fazla 2'de ideale en yakın olan. Daha sonra arkadaşlar bakın 1, sonra ise 3 şeklinde sıralamanızı yapabilirsiniz. Örnek 63'e geldiğimizde aşağıda bulunan gazların sıcaklık ve basınç değeri verilen gerçek gazların hangisi ideale daha yakındır demiş. Ne demiştik arkadaşlar? P çarpı V bölü R çarpı T'de düşük basınç, yüksek sıcaklık ve molekül ağırlığı küçük olan nedir? İdeale daha yakındır. Mümkün olduğu kadar basıncımızın arkadaşlar düşük olmasını istiyoruz. O yüzden şöyle C ve E şıkları sildim. Sıcaklığımın yüksek olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden bakın B'yi de ne yaptım? Sildim. A ve D kaldı. A ve D'den size arkadaşlar artık neye bakacaksınız? Molekül ağırlığına. Molekül ağırlığı küçük olan ideale daha yakındır. Tanecikler arası etkileşimi daha zayıftır. Sıfıra yakındır diyorsunuz. Devam edelim örnek 64'e. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki gazların idealliklerine göre kıyaslandırılmasında hangisi doğru olarak verilmiş? Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin sıcaklıkları eşitse şöyle mi yapıyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Sonra ne diyorduk arkadaşlar? Dipol. Dipol diyorduk. En sonunda London şeklinde kıyaslıyorduk. Şimdi bakın SO2 polar bir madde, dipol dipoldür. H2 ve CH4'e geldiğimizde ise arasında London kuvveti vardır arkadaşlar. Biz buraya da ne diyorduk? İdeal gaz diyorduk. Şimdi arkadaşlar ideal gazdan bir kere en uzak olan SO2. O yüzden en düşük SO2. Burada H2 ve CH4 arasında bir kıyaslama yapacak olursanız molekül ağırlığı küçük olan ideale daha yakındı. İdealliği daha büyüktü. O yüzden H2 nedir arkadaşlar? CH4'ten daha büyüktür şeklinde bir kıyaslama yapabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar bir de kritik basınç ve kritik sıcaklıktan bahsedelim. Onu da ilk önce şöyle faz diyagram üzerinde anlatayım arkadaşlar. Basınca karşılık sıcaklık grafiğinde arkadaşlar şöyle 3 bölgeye ayırdığımız şöyle bir üçlü nokta grafiğimiz var arkadaşlar. Bu üçlü noktada bir hal değişim meydana geliyor. Saat yönünde arkadaşlar buraya katı, sıvı ve gaz yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu üç maddenin kesiştiği noktada şurada maddenin katı, sıvı ve gaz hali üçü birlikte bulunur.
Arkadaşlar örneğin burada bir ATM veya diyelim ki arkadaşlar şu sıcaklıkta bir noktayı alalım. Örneğin bu sıcaklık ve bu basınçta arkadaşlar kesişim noktanız katının içerisindeyse örneğin madde katı haldedir. Örneğin dedim şuradaki herhangi bir basınçta ve bu sıcaklıkta aldınız. Kesim noktanız neyin içerisinde? Sıvının içerisindeyse sıvıdır diyorsunuz. Eğer arkadaşlar örneğin grafiğin gelip üzerinde bir kesişirseniz burası hal değişim noktasıdır. Maddeye katıdan sıvıya geçip eriyordur ya da sıvıdan katıya geçip donuyordur. Yani o nokta buranın erime noktası ya da donma noktasıdır. Benzer şekilde arkadaşlar ben buraya geldim. Maddeye katıdan sıvıdan buhara geçiyordur, kaynıyordur. Ya da buhardan arkadaşlar ne yapıyordur? Sıvıya geçerek yoğunlaşabiliyordur. Yani grafiğin üzerinde kesişen noktalar arkadaşlar hal değişim noktası diyoruz. Şimdi bu yorumları ifade ettikten sonra arkadaşlar gelelim buhar ve gaz kavramının farklılığına. Şu ana kadarki bütün konularımızda sizlere bahsederken maddelerden gaz gaz diye bahsettik. Ama arkadaşlar gazlarla burada arkadaşlar buhar iki farklı kavram. Örneğin 100 santigrat derecedeki bir su kaynarken maddenin sıvı halden buhar haline geçer. Yani gaz haline geçmez aslında. Hani biz şu ana kadar sorularda sizlere gaz diye bahsetsek de arkadaşlar aslında bu gaz değil. 100 santigrat derecede kaynayan bir madde sıvı halden hangi hale geçiyor? Buhar hale geçiyor. Peki hocam o zaman gaz nedir? Nasıl bir maddenin bir kaynama noktası varsa her madde içinde öyle bir sıcaklık değeri var ki artık o sıcaklık değerinin üzerine çıktığınızda o madde gaz hale geçer. Bakın bu bir suyun grafiği. Grafiğe geldiğinizde su 100 santigrat derecede buhar haldedir. Isıtıyorsunuz, ısıtıyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Bakın 374.3'ü geçtikten sonra artık suya gaz demişiz. İşte arkadaşlar bu maddenin buhar halden gaz hale geçtiği noktanın ismine biz kritik sıcaklık diyoruz. Kritik sıcaklığın üzerindeki maddeler arkadaşlar gaz haldedir. Buhar halde değildir. O yüzden arkadaşlar maddenin kaynadığı sıcaklıkta madde buhar hale geçiyordur. Ama kritik sıcaklığın üzerine çıkarıldığımızda artık bu maddeler buhar değil gaz olur. Peki hocam buharla gazın farkı nedir arkadaşlar? Gaz kritik sıcaklığın üzerindeki bir sıcaklıkta bulunan hiçbir basınç değerinde sıvılaştırılamayan akışkandır. Yani basınç uyguladığınızda eğer sıvılaşmıyorsa bu gazdır. Buhar ise kritik sıcaklık veya bunun altında bulunan maddeye denir ve basınçla sıkıştırıldığında sıvılaşabilen akışkanlara da ne diyoruz arkadaşlar? Buhar diyoruz. Buharla gazın arkadaşlar buradaki farklılığı bu. Buhar sıkıştırıldığında sıvılaşabilen, gaz ise kritik sıcaklığın üzerinde bulunan ve hiçbir basınç değerinde sıvılaştırılamayan akışkanlara diyoruz arkadaşlar.
En son bir de Joule-Thomson olayından bahsedelim arkadaşlar. Soğutucu akışkanlıklar. Joule-Thomson arkadaşlar şöyle bir deney yapıyor. Bir bisiklet pompasına ya da bir iğne enjektörü gibi tarzında bir şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir deney yapıyor. Nasıl bir deney? Şöyle ki arkadaşlar. Bir iğne enjektörü üzerinde anlatayım ben sizlere. Getirip buraya bir termometre bağlıyor arkadaşlar. Yine dış yüzeye de aynı şekilde bir ne bağlıyor? Termometre bağlıyor arkadaşlar. Sırasıyla buranın içerisine farklı farklı gazlar koyuyor. Örneğin X, Y, Z gibi gazlar olsun. X gazı örneğin 25 santigrat derecede, Y 25 santigrat derece, Z de aynı şekilde 25 santigrat derece bulsun. Arkadaşlar buradan pistonu iterek gazı sıkıştırıyor. Sıkışan gaz kılcal bir borunun içerisine, yani buraya doğru geliyor arkadaşlar. Daha sonra ise daha geniş bir ortama yayılıyor. Burada arkadaşlar kılcal bir boru içerisinde sıkıştırılan gazlar kılcal borunun içinden geçtikten sonra daha geniş bir ortama yayıldığında bir bakıyor ki 25'te gönderdiği bir gaz örneğin 60'ta çıkıyor. Yani sıcaklığı artıyor. 25'te gönderdiği bir madde yine 25'te çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir değişim olmuyor. 25'te gönderdiği örneğin madde eksi 20'de çıkıyor, azalıyor. Yani maddenin cinsini değiştirdikçe arkadaşlar burada ısındığını, değişmediğini veya soğuduğunu görebiliyor arkadaşlar. Böyle bir durumda arkadaşlar şu soğuyan maddeleri alıyor ve bunlara bir isim veriyor arkadaşlar. Nedir? Soğutucu akışkan diyor arkadaşlar. Nedir soğutucu akışkanlar arkadaşlar? Böyle sıkıştırıldıktan sonra kılcal bir ortamdan geçip daha geniş bir ortama yayıldığında soğuyan maddelere diyoruz. Bir diğeri ise geçtikleri yüzeyin ısısını alarak ortamın soğumasına sebep olan maddelerdir. Bunlar günlük hayatta arkadaşlar buzdolaplarında ve klimalarda, sanayi tipi soğutucularda kullanabilirsiniz. Örneğin buzdolabının arkasında arkadaşlar belki görmüşsünüzdür bir motorumuz var. Bunun içerisine bir soğutucu akışkanı koyuyoruz. Soğutucu akışkan daha sonra arkadaşlar bu gazları nereye pompalıyor? Peteklere. Peteklerden geçen soğutucu akışkan oranın ne yapıyor? Yüzeydeki ısısını alıp getiriyor. O yüzden sürekli geçtiği yerin ısısını aldığı için bir süre sonra peteklerde ne meydana geliyor? Soğuma meydana geliyor. Dediğim gibi soğutucu akışkanların en önemli özelliği bu. Geçtiği yüzeyin ısısını almak ve ortamın soğumasına sebep olmak. Bunun dışında da özelliklerimiz var mı? Tabii ki de var. Bunların dışındaki özelliklerimizden bir tanesi kaynama noktamız düşük, kritik sıcaklığımız ne olacak arkadaşlar? Yüksek olacak. Bakın bunu ifade ettikten sonra bir özellik daha ekliyoruz. Diyoruz ki oda koşullarında Ne olmayacak arkadaşlar? Sıvı olmayacak diyorsunuz. 3 önemli özellik arkadaşlar. Geçtiği yüzeyin ısısını almak, kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının yüksek olması, bir diğeri de oda koşullarında sıvı olmayacak. Bakın arkadaşlar, şurada size iki tane güzel soğutucu akışkan göstereyim. Baktığınızda ikisinin de kaynama noktası düşük, kritik sıcaklıkları yüksek. Ama örneğin suya bakın arkadaşlar. Kritik sıcaklığı yüksek ama kaynama noktası da yüksek. Ayrıca su oda koşullarında ne halde bulunuyor arkadaşlar? Sıvı halde bulunuyor. Mesela burada arkadaşlar suyu siz bir soğutucu akışkan olarak alamazsınız. Bakın yukarıdaki maddelere de kaynama noktamız düşük ama kritik sıcaklığımız da düşük olduğu için bunları da yine soğutucu akışkan olarak alamazsınız arkadaşlar. Sizlere tabi arkadaşlar ekstradan buraya mutlaka bilgiler koydum. Bunları da yine föyümüzden bakıp okuyabilirsiniz. Soğutucu akışkanların ekstra diğer özelliklerine bakalım arkadaşlar. Uygulanan bir basınç altında buharlaşmalı ve sıvılaşmalıdır. Kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük olmalıdır dedik arkadaşlar. Yanıcı ve zehirli olmamalı, metallerle tepkime vermemelidir arkadaşlar. Kolay temin edilebilir, maliyeti düşük olmalıdır diyorsunuz. Az enerji tüketmeli. Arkadaşlar kullandığınız soğutucu akışkan ne kadar kaliteliyse buzdolabınız, benzer şekilde klimanız o kadar az enerji tüketir. Bakın şuradaki maddeler arkadaşlar ben soğutucu akışkan olmaz dedim. Hani bunların arkadaşlar tamam kritik sıcaklığı düşük ama kaynama noktaları da düşük olduğu için kullanamam. Su ve bromu da kullanamam arkadaşlar. Neden? Su ve brom oda koşullarında ne halde arkadaşlar? Sıvı halde. Burada güzel iki tane soğutucu akışkan sizler için çizmiştim. NH3 ve freon gazı burada güzel bir soğutucu akışkandır diyorsunuz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar 65. sorumuza. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin normal koşulları kaynama noktaları ve kritik sıcaklıkları verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre hangi ifade yanlıştır diyor. Karbondioksit arkadaşlar oda koşullarında buhar, oksijen ise gazdır demiş. Arkadaşlar bakın buraya geldiğimde oda koşullarının öncelikle değerini yazalım. 25 santigrat derece. Bakın 25 santigrat derece kritik sıcaklığımızın altında. O yüzden arkadaşlar buhardır. Oksijene geldiğimizde ise 25 santigrat derece, burada ise kritik sıcaklığın üstünde gazdır diyorsunuz. 31 santigrat derece sıcaklığın üzerinde hiçbir sıcaklıkta karbondioksit gazı sıvılaştırılamaz demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Siz 31'in üzerine çıktığınızda kritik sıcaklığın üzerinde artık bu madde ne haldedir arkadaşlar? Gazdır ve sıvılaştıramazsınız.
Bir diğeri arkadaşlar su 100 santigrat derece ile 374.3 arasında arkadaşlar kritik sıcaklığın altında buhar haldedir. Bu da doğru. H2O soğutucu akışkan olarak kullanılır demiş arkadaşlar. Yanlış. Bakın arkadaşlar kritik sıcaklığınız yüksek ama kaynama noktanız da yüksek ve su oda koşullarında sıvı halde olduğu için biz bunu soğutucu akışkan olarak kullanamayız. O yüzden bu öncülümüz yanlıştır diyorsunuz. Arkadaşlar gazlar konumuzun konu anlatımı burada tamamlandı. 5. videomuzda tamamlamış olduk arkadaşlar. Mutlaka videolarımızı seyrettikten sonra kanalımıza abone olup destek verirseniz sevinirim. Kolay gelsin. İyi günler.